Merhabalar sevgili izleyiciler. Gökçeada'da güzel şeyler olmaya devam ediyor. 19-23 Temmuz arası Gökçeada Uğurluköy'de Uğurluköy 2. Çocuk Oyunları Şenliği düzenlenecek. 19, 20, 21, 22, 23 Temmuz akşamları saat 20 ile 22 arası Gökçeada Uğurluköy'ünde Çocuk Oyunları Şenliği'nin ikincisi düzenlenecek. Pandemiden dolayı geçen sene ara verilmişti ama ondan önceki sene ilki yapılmıştı. Bu şenlik esnasında bugün oynanan ve daha önce bizim yani büyüklerin çocukluğunda oynanmış olan, unutulan çocuk oyunları oynanacak. Gerçekten müthiş bir katılım oluyor. Çocuklar ve çocuklu aileler tarafından hepinizi oraya davet ediyoruz. Her gün saat 20-22 arası 19-22 Temmuz tarihlerinde neredeyiz? Gökçeada'dayız. Ayrıca her gece saat 20'den sonra, 22'den sonra komedi filmleri gösterisi yapılacak. 4 gece komedi filmleri gösterisi yapılacak. 23 Temmuz Cuma akşamı ise halk müziği konseri var. Gökçeada'nın Uğurlu Köyümüzün sevilen muhtarı Hüseyin İmyat Bey'in destek ve katkılarıyla yapılıyor bu etkinlik. Etkinliği düzenleyen ise hepimizin, çoğumuzun yakından tanıdığı aktivist Halet Ateş Bey. Hepinizi Uğurluköy'e bekliyoruz. Çocuklarınızı alın gelin. Çocuğunuz yoksa da gelin. Çocukların eski çocuk oyunlarını izleyerek hep beraber çocuklaşalım. Selamlar, sevgiler. Gökçeada Radyo Televizyon olarak biz de orada yayında olacağız.